Sayın Yalçın, öncelikle Microsoft Bilişim Zirvesi ile ilgili bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün de bizi yalnız bırakmadıkları için bizim için çok çok önemli bir gün. Bugün kamuya bizim işlerini daha ilerletmeleri, daha iyi yapabilmeleri için kullanabilecekleri teknolojik gelişimleri, teknolojik çözümleri aktarmak için biz bugün buradayız. Bunu hedefliyoruz. Kamu kurumlarımızla uzunca bir süredir Ankara'da birlikte çalışma imkanı buluyoruz. Destek olma imkanı buluyoruz. Bu çalışma ortamımızı daha da ileriye taşımak için Ankara Microsoft ekibi olarak biz her zaman onların yanındayız. Burada zaman içerisinde kamuyla çok güzel projelerde bulunduk. Bu projelerde işte örnek vermek gerekirse İçişleri Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi kurumlarımızı sayabiliriz. Burada biz vatandaşın hayatını kolaylaştıran ve kamu hizmetlerini ucuzlatan ve hızını arttıran, geniş kitlelere kavuşmasını sağlayan özellikle mobilite etrafında çözümleri çok önemsiyoruz. Katma değerli projelerde onlara destek olmak için bütün Ankara ekibimizle çalışmaya gayret ediyoruz.
Somut ne gibi projeleriniz var şu anda bizimle paylaşabileceğiniz bir proje var mı acaba?
Birçok projemiz var. Birkaç tanesini burada ön plana çıkartmak istemem. Tüm kamu kurumlarımızla özellikle onların vatandaşa dokunan katma değerli projelerinde biz kamu kurumlarımıza özellikle de servis ekibimizle birlikte ve platformumuzla katma değer sağlamaya çalışıyoruz.
Peki kamu kurum ve kuruluşlarının şu anda bilişim gücünden faydalanmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli görüyor musunuz?
Özellikle
Dışişleri Bakanlığı özellikle çok aktif olarak.
evet, Sayın Naci Koru'nun konuşması çok etkileyiciydi. Gerçekten çok çok üst seviyeye onlar baremi çıkarttılar. Diğer kurumlarımız da bu konuda oldukça kapsamlı çalışmalar içindeler. Özellikle ilerleyen teknolojilerle vatandaşa dokunan, onların servislerini uçlara taşıyan, hep Türkiye'nin genç nüfusundan bahsediyoruz. Bu genç nüfusu kamu hizmetleriyle daha hızlı buluşturan, aradaki iletişimi, etkileşimi arttıran unsurları kamu kurumlarımız hızla kullanmaya başladılar. Microsoft'un da bu konuda çok çok önemli teknolojileri var. Bunları da biz mümkün olduğu kadar kamu kurumlarımıza sunmaya çalışıyoruz.
Kamuoyunda da aslında güvenlik konusunda bazen soru işaretleri oluyor. Dışişleri Bakanlığı da dahil olmak üzere bazı kamu kurum ve kuruluşlarının internet siteleri, web sayfaları saldırılara uğradı geçtiğimiz günlerde. Bu konuda sizin sunduğunuz bir çözüm ya da herhangi bir öneriniz var mı?
Tabii ki güvenlik Microsoft için dünya genelinde bir süredir çok çok ön planda ele alınan bir konu. Yapılan bütün yazılımların bu anlamda tekrardan testleri yapılıyor.
Dolayısıyla güvenlik konusunda Microsoft'un çok ileri düzeyde çalışmaları da var. Burada Windows 8'den ben bahsetmek istiyorum ve altını çizmek istiyorum. Windows 8 çok farklı platformlarda aynı deneyimi sunmak avantajına sahip. Dolayısıyla hem dizüstü bilgisayarlarda, hem masaüstü bilgisayarlarda, hem tabletlerde, hem de cep mobil telefonlarda aynı deneyimi güvenlikten ödün vermeden sunma gibi bir önemli ayrıcalığı var diğer işletim sistemlerine göre. Bunu da kamu kurumlarımızda daha fazla bugünden sonra anlatmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.